Hoş geldiniz. Bugün yine hep beraber güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Bugün bir yanımda Umut, bir yanımda çok sevdiğim arkadaşım benle birlikte eğlenceli bir kaç saat geç gerçek. İlk konumu baş sizin izninizle Umut Bey. Birazcık fark ettiyseniz Aras Bey üzgün. Aras Bey daha yeni tatilden geldi. Yıllık iznini kullandı ve tatilden. Evet Aras Bey, sizi dinlemek istiyoruz. Nasıldı? Tatil nasıldı? Tatilden geldikten sonra İstanbul nasıl? Nasıl alıştınız bu sıkıntılı duruma? Biraz anlatır mısınız?
Tabii tabii.
Buyurun.
Ya şöyle şimdi e, tatile gitme dönemi çok güzel bu arada. Gidiyorsun, e, farklı bir yer, farklı bir ev, farklı bir hava. Her şeyden öte İstanbul dışında bir yer diyorsun. Bu şekilde gidiyorsun. Daha sonrasında ne oluyor biliyor musun? Son birkaç gün kala İstanbul'u özlemeye başlıyorsun. Ama içinden o kadar çok buraya geri dönmemek yok ki. O kadar yok ki yani. Oranın havası şey her şeyi temiz çünkü. Üzerinize afiyet. Ben biraz Fethiye'de tatil yaptım.
Afiyet olsun.
Estağfurullah.
Yani beraber de yapmak isterim bu arada. Ama
İnşallah.
İnşallah.
yani insan inanır mısın geri dönmek istemiyor.
<clears throat>
Evet geri döndüm.
Ee, şey tabiri vardır. Ayakları geri geri.
Tabii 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 tabii.
Aa, evet evet. <clears throat> O tam olarak mesela
Geri geri.
Aynen öyle.
şöyle ben lafını kesiyor muyum öncelikle, değil mi?
Tabii bu- buyurun.
Buyurun buyurun.
Özür dilerim.
Yok yok.
Ben de tatilden döndüğümde şöyle bir hissiyata kapılmıştım ilk döndüğümde. İyi ki döndüm.
Peki kaç yılıydı bu tatile gittiğiniz yıl?
Çok olmadı, iki bin on dokuz falan yaklaşık.
Anladım.
Hı.
Tatilin son süreçleri bir evde. Daha doğrusu işimin başında olma ihtiyacı duydum. Yani çünkü bir sanki o da monotonlaşmış gibiydi. Tatil de bir monoton Durumu yaşattı bana. Eve ilk bir geldim, bir huzur kapladı içim ama bir hafta çalıştıktan sonra yine tatile gitmek istedim. Ben şunu değinmek istiyorum. Aslında e, yıllık belli uzun bir tatil yerine aralıklarla kısa kısa tatil olsa insanların bünyevi ihtiyaçları daha mı iyi karşılanır gibi.
Şöyle e, belli bir şeyde, yani nasıl desem, örnek veriyorum. Bunun işte Ramazan bayramı var, bunun Kurban bayramı var veya günübirlik gidilebilecek yerler var. Ben İstanbul'dakiler için konuşuyorum. Günübirlik İstanbul'da gideceğimiz yerler Şile, Ağva mesela. Bu buralar olur. Günübirlik olarak gidiyorsun. Bungalov evler var, oteller kalıyorsun vesaire ve sana sabah kahvaltını hazırlıyorlar. Havuzları var, bilmem ne o bu. Bu şey bungalov müstakil ev tek.
Bungalov ne demek bu arada? Müstakil ev.
Tabii tabii,
Bilmiyordum bu arada gerçekten bungalov.
Umut çok, Umut çok bilmezsin.
Rusça bir kelimeyi de aşertti bana da neyse tamam.
Aras böyle şey.
anladım.
Hı hı.
Her neyse, oralarda kalınabilir ve bunun yanı sıra o otellerde ha, bunun havuzu var. Efendime söyleyeyim, kahvaltısını hazırlıyor, bilmem ne o bu. E dibimiz Bursa. E, adam Bursalı. E, Uludağ'a gidip kış tatili yapılabilir.
Doğru.
Ha, şöyle bir şey var.
Doğru.
Ben ben çok kış tatili yapmayı seven biri değilim. Ben kış tatili sevmiyorum. Daha çok kış tatilinden ziyade tatildeyken üstümde hiçbir şeyin olmamasından yanayım. Yani üzerimde hiçbir şey olmamasından ziyadeyi açıyorum şu anda. Şort ve tişört olarak, yani kalın kalın giymeme gerek yok yani.
Ha, ben
Ben
Aslında şunu demek düşünüyorum ben. Kış insanı değilim.
de olabilir, evet. Yani ben daha çok tatil derken işte güneşlenmedir. Efendime söyleyeyim, serinlik. Kış değil ama böyle bir serinlik, püfür püfür havası, o tiril tiril muhabbeti.
Anladım. Peki, peki tatilden istediğiniz tek şey e, serinlik ve güneş midir yani?
Şimdi bu çok genel bir soru.
Başka?
Şimdi bu sorunun belli başlı yaş kriterleri var. Bunu neye göre sordun? Benim yaş kriterime göre soruyorsan
Tabii size sordum. Size sordum.
anladım. Şimdi benim yaş kriterime göre ben tatilimi genel olarak Hisarönü, Fethiye'nin Hisarönü. Yani e, Hisarönü'nü bilenler bilir. Fethiye'de tatil yapan. Güzel, canlı bir yer yani. Fethiye Barlar Sokağı. Hisarönü'ndeki barlar özellikle. Yani canlı bu arada. Ama bu yıl tabii oraya da gittim. Ama onun yanı sıra Fethiye Liman'daydım genelde. İşte bir sahne aldım ufak bir akşamlık. Bir misafir olarak.
Hı hı.
Güzel geçti. Yani iki kere tekne turuna gittim. İki kere tekne turu iyi geldi. Yani bronzlaşmamda bayağı etkisi oldu.
Ben artık dayanamıyorum bu arada.
Yani ben de şu an şöyle bir şey düşünüyorum.
Yani tamam sen evet evet ben tatile çıkamadım.
Yani biz biz konumuz farklıydı. Umut, şimdi değil mi?
Sen niye alandıra ballandıra şey yapıyorsun ki şu an bizim konumuz bu mu?
Hayır, ben de aslında şöyle bir şey var.
Hayır ben ben özür dilerim ama bilseydim böyle bir konuyu bu şekilde anlatacağını bir gram bile dinlemezdim yani.
Benim konum farklı. Şimdi biz buraya
Sonuna kadar ne dedim saygısızlık etmemek için adamlığa da yaklaşmadan. Ama yani ne anlatıyorsun sen ya?
yok.
Biz sana diyoruz ki psikolojinin bozukluğunu anlat ki tatile gitmeyin. Bak şimdi ben şöyle şu an sinirden gülesim geliyor artık.
Bak sinirlerim bozuldu bak.
Tutmak da istemiyorum kendimi.
Sakin ol.
<laughs> Artık sen artık bence haddini aşıyorsun şu kısımda çünkü tamam tatilini yap.
Lafımı böldün, sinirlerim bozuldu şu an.
Beni ilgilendiren bir şey yok. Bu biraz da oruca benziyor. Orucunu tutuyorsan tut, benim tutup tutamam seni ilgilendirmediği gibi senin tatile gidip gitmem beni ilgilendirmez. Ben sana demiyorum hangi neyse şimdi ailen de belki dinliyordur bir şey yapmak istemiyorum ama yok yok artık sınırlara geldim ben.
Yok, Umut'cum, Umut'cum sakin ol. Umut, Umut sakin ol. Ben, ben şöyle ben de açıklama yapayım. Şimdi ben konuyu açtım.
Hı hı.
Ee, ben sordum ki Aras Bey'e. Dedim yeni bak tatilden geldin.
Nispet yapıyor ya.
Sizi, seni hiç iyi görmüyorum. Ama sen Umut ya Aras'cığım yani şimdi. Biz sana demedik ki tatilde ne yaptın? Yok teknede mi gittin? Onun biz bunu sen istemedik. Lütfen.
Çok özür dilerim ama
Yani biz de o zaman Umut'u anlat. Umut anlat yaptığın şeyleri. Biz, biz de İstanbul'da neler yaptık?
Anlatamıyorum ki yok ki bir şey. Yok ki bir şey anlatabileceğim bir şey yok. O yüzden sinir oldum zaten.
Umut'la bir şey yapamadık da yani. Yapamadık. Yani yapsaydık anlatacaktı.
şimdi çok,
Olsa bir şey anlatayım yani.
Biz de anlatacağız da biz yap- yapamıyoruz.
Olsun, olsun yalan mı söyleyeceğiz bu yaştan
şimdi
Biz de yapamıyoruz.
sonra da? Ben gülme orada bana orada.
çok özür dilerim ama sinirim bozuldu şu an.
Ama ağlama, beni de ağlatacaksın. Ağlama, ben beni de ağlatacaksın şimdi, ağlama da.
Saygısızlık yapıp lafımı böldünüz, sinirlerim bozuldu benim.
Gözüme tatil kaçtı bir dakika ya.
Çıkar tatile çıkar gözünden.
Yok ki. O da yokmuş.
Sinirim bozuldu ya. Ağlasam mı gülsem mi modundayım.
Gülmeye çevireyim ben onu. Evet.
Şöyle diyorum. Şimdi Murat Bey bana sorduğunda dedi ki tatilden döndüğünüzde nasıl bir şey oldu vesaire falan filan. Ben size orada cevabınızı vermedim mi Murat Bey? Verdim. Ne dedim?
O zaman niye fazla fazla konuşuyorsun üstüne?
Dedim ki çok özür dilerim. Bitmedi lafım.
Yeter ya.
Beni dinleyecek misiniz?
Hayır.
Dinlemek istemiyorum ki ya.
Bizi de anla. Bizi de anla.
Biz de yani
Bizi de anla.
Efendim, şu an
Bak çocuğun çocuğun yüz rengine bak. Yok yani.
şu an detay açıklıyorum lütfen. Bölmeyin. Detay açıklıyorum şu an.
Yok, buyurun buyurun. Buyurun.
Geriliyorum.
sürekli detay veriyor ya.
Çok özür dilerim.
Şimdi öncelikle Murat Bey siz bana ne sordunuz?
Umut Bey, ne sordum?
Ne dediniz? Tatil dönüşü nasıl oldu?
Evet.
Nasıl bir yerden nasıl bir yere geldiniz dediniz. Haksız mıyım?
Hak, haklısın.
Haklı da gibi biraz.
Ben ben bunu size açıkladım mı?
Evet.
Ben bunu size açıkladıktan sonra Murat Bey bana ikinci soruyu sordu. Ne dedi?
Ne dedi ben duymadım onu.
Beklentiniz neydi dedi tatilden ve nasıl bir tatil geçirdiniz? Yaş planlamasına göre mi soruyorsunuz dedim. Dedi ki evet ben sizin yaş ortalamanıza göre soruyorum. E ben de kendi yaş ortalamama göre ne yaptığımı anlattım.
Tamam bence bu konuyu kapatalım. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Ee,
İyi geceler arkadaşlar.
Son bir cümlem varsa kur, kapatalım bu konuyu. Daha devam etmek istemiyorum ya. Zorla mı çektireceksiniz bana burada bu şeyi?
Ben ben ö- özür dilerim yani gerçekten şu anda.
Hayır.
Bence aynı şekilde Murat da özür dilemeli. Ben Murat'ın hatasını fark etmemiştim.
Ben gerçekten özür dilerim şu an.
Murat hata yapmışsın. Aras özür dile.
Özür diliyorum. Tabii tabii. Özür diliyorum Aras.
Özür dilerim.
Bu seferlik affediyorum. Başka bir konuda o zaman görüşmek dileğiyle.
Ben de özür dilerim. İyi günler.